Geldiniz arkadaşlar. Bugün fakirin mezarına geldik. Fakir yaşıyor mu onu bakacağız. Mezarını açacağım bugün. Bakalım arkadaşlar şöyle. Hı? Fakir. Arkadaşlar bu fakir mi? Fakir yaşıyor. Fakir yaşıyorsun. Evet yaşıyorum. Ölmedim. Tepegöz ama seni öldürmüştü. Ben ölmedim diyorum ya. Ölmedim işte bak. Kanlı kanlı canlı karşındayım. Arkadaşlar fakir ölmemiş. Bugünkü video bu kadardı. Fakir yaşıyor mu? Abone olup like atmayı. Fakir geri döndüğü için arkadaşlar abone olup like atın. Gizemli Savaşçı da yakında geri dönsün. Abone olup like atın. Hapisten inşallah bir gün çıkacak arkadaşlar o da. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.